Ya ben gene disk kilidini unuttum ya. Uf. Soldan gidip bir tur atalım. Evet. Bundan sonrası keyif. Daha doğrusu oturacak bir yer bulacağız. Disk kilidim olmadığı için motoru da bırakacağım bir yer olması lazım. Ya öyle bir yer biliyorum da önce bir gölün etrafında bir tur atmak istiyorum ya. Yolda bayağı kötü bu arada. Şimdi şu an 3-5 tehlike bir arada. Şunları geçsem mi ya? Ama viraj da var. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Burası gidiş geliş yol mu? <laughs> Vallahi değil mi? Gidiş geliş yolda yaldır yaldır soldan <laughs> gidiyordum. Ay. Şimdi burada insanlar işte yer bulmak için, yol bulmak için yavaşlarlar, dururlar. Bakalım bu yol nereye gidiyor? Ben gölün etrafında dönüyor diye biliyorum ama. Hoppa. Tatlıymış. <laughs> Burada biraz kötü kötü virajlar var gibi.
Takata takata yaptık. Ha, bu yol biraz sıkıntı galiba, taşlı. Vay. İnşallah kaymam ama. <laughs> Hoppa hoppa, ay Allah. Ne olmuş be? Ay bayağı kötü bu yol be. Allah düşmem inşallah. Ben nereye geldim acaba ya? Yol lütfen güzelleşir misin? Bu nasıl bir yol ya? <laughs> Aa. Plakayı düşürmedim inşallah. Vallahi plaka düşürecek bir yol. Ayağa mı kalksam ne yapsam? Hop. Burası ıslak gibi. Gölge. Dikkat et. Ama manzara da 10-10. <laughs> Manzaraya bakamıyorum. Neyse videoyu izlerken bakarım. Aa, burada bir yerde motoru park edebilir miyim? Allah. Beynim sallandı. Ah. Allah. Burası bayağı kalabalıkmış. Ha. Ya şuraya bir asfalt dökmek ne kadar zor olabilir ya. Gerçekten. Aa, şurada bir yere mi ben de park etsem ya?
Durayım bakayım neredeymişim şu an. Sağda kanal var, düşmeyiniz. Nereye kadar geldim acaba ya? Ha. Şuralarda bir tur atayım. Tekrar başa kadar gideyim mi acaba? <gasps> Ay. Gerçekten mükemmel manzarası. Ve çok sessiz. Burada mı otursam acaba? Aa. Gideyim ya, ben etrafına bir tur atmak istiyorum. Ay. <coughs> İleride yer beğenmeyip tekrar o taşlı yola girmek istemiyorum. Plakam duruyor mu acaba? Dur plakayı kontrol edeyim de bir. Plaka sağlamsın değil mi? Oo. Harbi güzel manzara ya. Mükemmel. Ya bu <laughs> ya yere niye bu taş nedir ya? Niye doğru düzgün asfalt yapmıyorsunuz? Ben anlamıyorum ki. Ne oldu şimdi taş yaptın? Çok otantik mi oldu yani? Çok göl kenarı yeri mi oldu? Allah Allah ya gerçekten. Aa, orada güzel bir bank var. Bu motoru oraya, ha, şuraya çekeyim motoru. Oraya oturayım. Düşmez mi?
Ha. Burada da yer varmış. Ama oraya motor çekemem. Al şu. <laughs> Motorumu çalmayın ha. <laughs> Yani gölden çok orman daha çok dikkat çekiyor. <laughs> Dönüş yolu. Ha, karavan.
Bayağı ses geliyor ya. Evet, manzara bu.
Mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum.
Şimdi bir şeye bakmak istiyorum. Bu yolu böyle düz gideceğiz, okey. D100'e nereden verecek beni? Oradan. Sonra nereden döneceğim? Buradan artık. <laughs> Hayırlısı ink. D100 zaten şehrin içinden geçtiği için bir tanesini kaçırsam diğerinden girerim yani. Şimdi çok kalabalık da değildir. Çok fazla insanlar dönüş yoluna girmeden ben döneyim. Şimdi her şey tamam mı? Cepler kapalı mı? <laughs> Oradan geçmeseydim iyiydi. O ne? Aynamın düzgün olmadığını fark ettim de o yüzden bir değişik bir şey yaptım. Neyse. Çoktan bozdum mu şimdi aynayı ya? Bir adet yokuşumuz var. <laughs> Sağda kanal var, düşmeyiniz. Umarım. Ay, buff'ı çektim de aşağıya. Tamam, aynalar okey ya. Şimdi bu aralardan çocuk, top, mop her şey çıkar. Bir yanda araba da çıkar. Köpek. <laughs> Örnek olarak. <laughs> Hiçbir şey yapıyor mu bu? Kayıt yapıyorum inşallah. Bir ara kontrol ederim. Ay artık bir asfalta çıkayım ya. Vallahi taşın üstünde takır tukur takır tukur içim çıktı, içim dışıma çıktı. Buranın tek yön olduğunu öğrendim. Ben geliş geliş var mı diye bir gergindim de tek yönmüş.
Ama ne olabilir? İnsanlar yönün hangi yön olduğunu bilmeyebilir ve tersten gelebilir. O yüzden dikkat edeceğiz. Burası gölge kaygan olabilir. Ama çok güzel ya. Şekil A. Karşıdan araba geliyor. Şuradan sonrası sanki asfalttı ya. Öf öf. <laughs> Ya oturuyordum. Güzel bir manzarada da oturuyordum. Bir yarım saat, bir saat oturdum. Sonra dedim ki ya ben <laughs> motor sürmeye çıktım. <laughs> Kalk git. <laughs> Şu yerler böyle olmasa ve bu motor olmasa daha böyle ne denir ona? Cross motor mu? Yok ya. Ah, adventure da olabilir. <laughs> Ya sallıyor yani. O ablanın şeyine çıktım, videosuna. <laughs> Ve teker yapıp geçeydim. <laughs> Ay. Ay ne güzel bir yer. Ay çok tatlısınız. <laughs> Burada da oturulabilir ama motoru nereye koyacağım? Hoppa. Hemen arkaya bakıyoruz plaka düştü mü diye. <laughs> Böbrek taşı olan Abant Gölü'ne gelsin. Burada motor sürsün. Ama böyle naked motor olur, racing olur. Onunla sürsün. Bu abi dörtlüleri yakmış. Şu soldaki şerit de muhtemelen bisikletler için falan. Evet.
İşte canlı bir şekilde gördünüz. <laughs> Çocuk fırladı. Haydi. Aa, orada da NK var. <laughs> Emre'nin motor. Buraya mı geldin yoksa? <laughs> Ben de bipledim. Bak ne güzel el salladı. Ben bipleşerek selamlaşmayı seviyorum. <laughs>